Evet abi.
Amanita phalloides, köygöçüren, evcikkıran gibi isimleri var. Dünyanın en zehirli öldürücü mantarı. Bir keseciğin içerisinden çıkar. Zeytin yeşili şapkası vardır. Lamelleri beyazdır ve yapışkan bir yüzüğü vardır.
Hmm.
Yani bu Amanita phalloides'in çocukluk hali, bebeklik hali. Bu büyüyor bu mantar. Böyle zeytin yeşili bir şey vardır. Şurada da, şurasında da büyüdükçe belirginleşen bir yapışkan yüzüğü vardır. Bakın şu, gördünüz mü? Şu yüzüğünü.
Hmm.
Bu işte 40 kiloluk bir insan 40 gram, 50 kiloluk bir insan 50 gram yediğinde 5-6 günde ciğerleri iflas ediyor ve kesinlikle panzehiri olmayan, dönüşü olmayan bir yola giriyor.
Hmm. Bayağı zehirliymiş.
Tıpta bu mantarı yiyen kişilerle alakalı bir herhangi bir panzehir bulunmuş değil şimdiye kadar.
Evet.
Tarihte de birçok suikaste kullanılmış. Bizans'ta şu an ismini 2. Clement mi 7. Clement diye bir padişahın öldürülmesinde bu mantarı kullanmışlar. Çünkü ideal bir suikast şeyi, çünkü yiyor, yedikten 3-5 gün sonra ölüm başladığı için suikastlerde kullanıyorlar.
Hmm. Evet.
Bu da ekosistemde tabi bunun da ayrı bir yeri var. Rahatsız etmiyoruz. Yerine bırakıyoruz, örtüyoruz.
Evet. Teşekkür ederiz.